Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle uzun zamandan beri video çekemediğim için kusura bakmayın. Bugün iki tane hisseyi inceleyeceğiz yeni halka arzlardan. Bunlarla alakalı konuşacağız. Videomuza başlamadan önce her zamanki gibi takip edip abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Evet, takip ettiyseniz başlayalım. Astor'la alakalı daha önce yapmış olduğumuz videolarda belirtmiştim durumu. Ne kadar yükseldiğini ve daha sonrasında da ne kadarlık bir düşüş gerçekleştirebileceğini söylemiştim. Burada da zaten söylemiş olduğum yere doğru daha önce zaten bunları yerleştirmiştik, bu yükseliş ne kadar geri gelir diye hatırlarsanız. %51'lik bir geri geliş yapacağını söylemiştim. Şu anda bu noktaya doğru ilerliyor. Bu da 31 ile 32'li seviyelere kadar bir geri gelme ihtimali vardı. 40'lı seviyelere kadar geldi. Daha önce de belirttiğim gibi yükseliş trendindeyken her düşüş bir alım fırsatı iken düşüş trendine girdiğinde de her yükseliş bir kaçış fırsatıdır. Burada ilk düştüğü noktadan tekrardan yukarıya geldiğinde bu aslında bir fırsat oluyor insanlar, çıkmak isteyen insanlar için. Çünkü burada bakın 46 liralara kadar gelip tekrardan yukarıya 60'lı seviyelere kadar, 59'lu seviyelere kadar bir tekrardan çıktı. Burada çıkan arkadaşlar artık herhangi bir şekilde zararını daha az yapmış oldu en azından. Sonrasında 40'lı seviyelere kadar tekrardan geri geldi. Yani burada düşüşlerdeki çıkışlarda her zaman kaçmak daha mantıklı oluyor. Daha sonrasında yapacağınız işlem için de bu seviyeye dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Buradaki ilk bozmuş olduğu nokta, yani buradaki 31'li seviyelerde ilk etapta halka arz olduktan sonra bozmuştu Astor. Astor Enerji ile alakalı da bu şekilde bir işlem olduğu için aynı şekilde bu hisseyi alan kişiler aynı hareketleri yapacağını ben her zaman öngörüyorum. Çünkü aynı şirketlerde aynı hareketler oluyor. Bu halka arzdaki katılan kişi sayısıyla tabii ki diğerinde katılan kişi sayısındaki farklılıktan dolayı çok ufak değişiklikler olabilir. Ama genel anlamda genelde aynı hareketleri gördüğüm için ben de buna bakarak bir sonraki halka arzın benzerliklerine göre hareket ediyorum. Bunu öncü olarak kabul ediyorum. Şimdi bu noktada ilk etapta 9 tane bir tavan serisi var burada. Gördüğünüz gibi 3, 6, 9. 9 tane bir tavan serisinden sonrasında bu noktada aşağıya doğru bir %15'lik, %20'lik bir geri çekilmeden sonra bakın ne kadarlık bir işlem olmuş. İlk tepe noktasından düştüğü noktaya kadar bir bakalım. Daha sonrasında da kaç gün geçmiş ona bakalım. Şimdi buradan gördüğünüz gibi %22'lik bir düşüş kaydetmiş. Daha sonrasında bakın bu noktadan şu noktaya kadar çekelim. Kaç gün sonrasında, hatta şuraya gelelim. Kaç gün sonrasında çıkmış? 17 Şubat, yani 31 Ocak, 17 günlük bir süreç gerçekleşmiş bu arada bekleme süreci. 17 gün sonrasında tekrardan yukarıya doğru bir yani tekrardan yükselme gerçekleşmiş ve bu da %177'lik bir yükseliş. Yani bu noktalarda tabii ki düşüşler olabiliyor. Bunları alım fırsatı olarak da değerlendirebilir ekleme yapmak isteyenler. Ekleme yapmak istemeyenler de buradan alıp bekleyip tavan, yani en yukarıda da satabilir. Bunu nasıl anlayacağız? Bunu da yine aynı şekilde benim gibi indikatör kullanarak artık sat dediği yerden veya bu şekilde bakın buralarda ikili tepe yok, gördünüz mü? Yani bu ikili tepe değil mesela ama şurada bir ikili tepe formasyonu oluşuyor bakın. Tepe, dip, tepe yaptıktan sonra tekrardan böyle bir aşağıya doğru eğilimi varsa burada kesiştiği noktadan artık satmanız gerekiyor. Bakın tam boyun çizgisi burası. Yani şurada boyun çizgisine bakacaksınız. Boyun çizgisi burada. Buradan aşağısında indiği anda satabilirsiniz. Yani artık burada 67 değil de en kötü ne olur? %77 değil de şuradan satarsanız %20'den karınızı almış olursunuz. Bu noktayı yakalayabilirseniz tabii ki daha iyi olur sizin için. Ben şimdi bunun aynısını diğer hisseye uyarlayıp sizlere göstereceğim. Bakın. Daha sonrasında da bilançolarına bakacağız birlikte. Bugün iki hisse üzerinde genellikle durmak istiyorum ki hani şu anda önemli bir noktada çünkü bu EUROPOWER ve ASTOR. Bundan dolayı bunların üzerine yoğunlaştım. Burada da 7 tane bir artı 10 artı 10 serisi devam etti. Söylediğim gibi kişi sayısı önemli. Giren kişi sayısı fazla olduğunda veyahut da yani değiştiğinde kişi sayısı daha az veya daha fazla. Bu da halka arzın ne kadar gideceğiyle alakalı oluyor. Veyahut da şu anda bir seçim öncesi durum var. Bu seçim öncesi durum da bunu etkilemiş olabilir. Ve halka arzların çokluk olmasıyla alakalı da olabilir. Yani halka arzlar peş peşe geldiği zaman bunda da yine bir azalma oluyor. Yani 10 tane gideceği yerde 7 tane veya 8 tane, 9 tane gidebiliyor. Şimdi bu etapta gördüğünüz gibi tekrardan bir 7 tane yükseliş gerçekleştirdi. Çok güzel EUROPOWER. Ve daha sonrasında ilk düşüşünü gerçekleştirdi. Yani eksi 10 yaptı bir kere. Bu %10.
Şimdi bundan sonrası için benim beklentim bir %10 daha olabilme ihtimali. Bir %10 daha aşağıya gelirse %20'lerde bu şekilde direkt şu etapta bir 17 günlük bir süreç beklenebilir. Yani 15, 17, 16, 18 bu değişebilir tabii ki söylediğim gibi. Değişkenlik gösterecek. Bu şekilde dalgalı bir süreç gerçekleşir. Genelde 3 tane şu şekilde bir çizgi olacağını düşünüyorum. Yani şu aşağıya bakarsanız aynı seviyeye, yani %20'li seviyelere, düşüşteki %20'li seviyelere geri gelip tekrardan çıkıp tekrardan aynı seviyeye geldikten sonra, yani şu anki seviyesi değil bir sonraki, yani %20 düştükten sonraki halini 3 kere aynı fiyatı gördüğünde tekrardan yukarıya gitmiş Astor. Bunda da aynı şekilde olabileceğini tahmin ediyorum. Bunu takip edebilirsiniz. Bu şekilde yaptıktan sonrasında gördüğünüz gibi diğerinde Astor'da %177'lik bir çıkış gerçekleştirmiş. Siz %100 alın. Yani önemli değil. %100 yaptığında çıkın veya %120 yaptığında çıkın. Önemli değil. Benim için önemli olan nokta buradaki süreçte buradan alabilmek, buradan da satabilmek. Yani ha burada satmışım, ha biraz daha aşağısında satmışım. Önemli değil. %100 kar yaptıktan sonra herhangi bir anlam yok. Uzun vadeye de gerek yok benim için beklemeye. Ha, hisse güzel, daha sonrasında düşünce tekrardan alırım. Ha, Astor almayacağım, Astor da alacağım. Ama ne zaman alacağım? Söylediğim gibi 30'lu seviyelere, 32'li seviyelere kadar geldiği zaman buradan alımı gerçekleştireceğim. Ama şu an için düşüş trendindeyken almam. Çünkü beklediğim seviye bu seviyeler. Bu seviyeleri gördükten sonra bu da bir önceki halka arzlarla eşleştirdiğimde bu noktaya geldim ben. Şu an bu seviyeye gelmesi bir önceki halka arzlara bakarak söylüyorum bunu. Bu noktaya gelmesini beklememi. Şimdi Europower'la alakalı beklentimi söyledim. Bu noktadan sonra siz bunu takip edeceksiniz. Ben de yine daha sonrasında yayın yapacağım ama bu seviyeleri gördükçe alım olarak da yavaş yavaş da ekleyebilirsiniz 15 günlük süreç içerisinde daha aşağı noktalara gelirse diye. Ki geleceğini düşünmüyorum zaten çünkü 7 kere bir artış gerçekleştirmiş. Ha, bu da etkileyebilir. Diğeri 9 artış gerçekleştirdiği için %22 düşmüş. Bu belki 7 artış gerçekleştirdiği için %15'lerde kalacak. O da değişkenlik gösterebilir ama çıkacağı aşikar yukarıya doğru gidecek bu. Bu şekilde bir hareket gerçekleştirecek. Şimdi bunun nedenlerine bir bakalım. Şimdi Astor'la alakalı satışları %75'lik bir artış gerçekleştirmiş. Brüt karı %114'lük, %55 esas faaliyet karı, FAVÖK'ü artmış, net dönem karı artmış. Dönem varlıkları bu şekilde %37'lik bir artış var. Duran varlıkları artmış. Şimdi buradaki noktayı gördünüz. Mesela tek tek gidelim. Net dönem karı ne kadar artmış? %91. Bakalım.
Burada net dönem karı ne kadar artmış? Tabii bunun Europower'ın biliyorsunuz ki daha henüz ilk çeyrek raporu gelmedi. Burada hani sonki çeyreklik raporuyla karşılaştırma yapıyor. Burada da bir önceki gelen raporla karşılaştırma yapıyor. Bu noktada karşılaştırma yapacağı bir rapor olmadığı için 12. aya 12. ay olarak, yani bir önceki yılınkine göre karşılaştırma yapıyor. Bilginiz olsun. Ona göre bakıyoruz. Burada da gördüğünüz gibi karlar mevcut. Hepsinde %200 seviyelerde bir artış gerçekleşiyor. Yalnız bunu zaten hani böyle olacağını nereden biliyoruz? Gelen KAP haberlerinden zaten görüyoruz. Europower'ın sürekli iş anlaşmaları geliyor KAP'a. Bunları kontrol edebilirsiniz. Buradaki yapmış olduğu yeni iş ilişkileriyle alakalı da kontrol edip KAP'tan da kontrol edebilirsiniz. Buraya gerek yok. KAP'tan da kontrol edin. Burada gelen zaten karları göreceksiniz. Burada net dönem borcu mesela artmış. Önemli değil bu benim için. Çünkü borç artması herhangi bir şekilde şirketin zararına olan bir şey değil. Çünkü enflasyon diye bir şey var. Eriyip gidiyor. Hatta bu fazla fazla kar anlamına da gelmekte ileriki şeyler için, bilançolar için. Şimdilik hani bu bilançolara baktığınızda bile Astor'la Europower'ı karşılaştırdığınızda Europower'ın daha önde olduğunu ben görüyorum Astor'dan. Yapmış olduğu işler açısından da baktığımızda bakın bu orta gerilim, alçak gerilim, PVC sistemleri, demir yolu ürünleri, silikon izolatörler, transformatörler, bunların hepsini gerçekleştiriyor. Astor'da ürünlerle alakalı güç transformatörleri, dağıtım transformatörleri, anahtarlama ürünleri katılım. Yani aslında yapmış olduğu işler açısından birbirlerine çok benziyor gördüğünüz gibi transformatörlerle alakalı, ama burada bunun yanı sıra demiryolu ürünlerine, yani küçük parça bu şekilde ürünlere de yer vermiş. PVC sistemlerine de yer vermiş. Alçak gerilime de ayrıca yer vermiş. Yani daha geniş kapsamlı, daha tamamıyla bir işi alıp bitirip teslim edecek şekilde gerçekleştiriyor. Burada Astor tabii ki daha çok tek kalem işlerle tamamıyla transformatörlere yoğunlaşarak bunun üzerinde işler gerçekleştiriyor. Bu tamamıyla tercih meselesi ama birbirlerine gördüğünüz gibi çok benzer ürünler. Bundan dolayı da aynı hareketleri yapmasını, aynı kişilerin bu halka arza da girdiğini düşünmekteyim. Bu etapta da aynı hareketi yapacağı için de buradaki kazancı size sağlatır, bilginiz olsun. Bunun dışında bakacağımız bir şey var mı diye söylerseniz de hemen bakalım. Şimdi bu bizim sayfamız demiştik. Ekonomigündemi.com. Gerçekten Ü ile yazarsanız, direkt google'a.com diye yazarsanız ilk gelen adres oluyor. Bakın şu şekilde.
Google'a yazalım şu şekilde ekonomigündemi.com diye yazıp girerseniz buradaki ilk haberlere basarsanız ilk sırada gelene, burada reklamsız bütün haberleri de okuyabilirsiniz. Burada altınla alakalı olan güncel bilgilere de bakabilirsiniz. Aşağı tarafta zirve, dip ve net kar gibi bu şekilde direkt başlıklar mevcut. Net kar en fazla artan şirketlere basarsanız size direkt otomatikmen bir liste açılacak. Burada bilançoları gelen şirketleri direkt gösterecek. Güncel bilançoları görmek istiyorsanız 2023 slash yaptığınızda en sonki 2023/3 dediği 2023'ün ilk 3 aylık bilanço noktasıdır. Burada da yüzde kaçlık bir büyüme gerçekleştiğini göstermekte. Buna bakarak gidip şirketi araştırabilirsiniz. Bunun dışında neye bakabilirim diyorsanız bakın buradaki dipteki hisseler dediğinizde son 6 aydaki hissenin fiyatına bakar. Son 6 aylık fiyatına gelmiş mi onu kontrol eder. Mesela bir hisse için 6 aydan beri olan fiyatının üzerinde şu anda 39.52'ye kadar düşmüş. Bundan dolayı mesela dip olarak değerlendiriyor ve bu şekilde göstermekte. Bu şekilde şirketi araştırabilirsiniz. Hani kendinize alacağınız şirketi bu şekilde hızlı bir şekilde bulabilirsiniz. Bu sayfa benim sayfam. Bunu kullanırsanız hızlı bir şekilde istediğiniz şirkete ulaşabilirsiniz. İstediğiniz hisseyi kontrol edebilirsiniz. FK oranı düşük olan şirketlere bastığınızda yine FK oranını gösteren şirketleri sıralar size ve tek tek bu şekilde bakabilirsiniz. Sayfayı kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü hani hızlı hareket edebiliyorsunuz. Ben de kullanıyorum kendi sayfamı tabii ki. Kaydedebilirsiniz. Bu şekilde yıldız işaretine bastığınızda veya telefonunuza girdiğinizde kaydederseniz ana ekranınıza direkt otomatikman ulaşabilirsiniz. Bunlar otomatikman güncelleniyor. Ben herhangi bir şey yapmıyorum. Otomatikman zaten sayfalar farklı sayfalar gördüğünüz gibi. Yalnız ben bunlara bağlantı yaptığım için direkt otomatikman gidebiliyorsunuz. Siz girseniz bu noktalarda sizden üyelik vesaire isteyecektir. Direkt bu şekilde kontrol edemezsiniz. Bilginiz olsun. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlı günler diliyorum.